İçsel mekanlarda iç tapınağa hoş geldin. Şimdi bulunduğun yerde kendini biraz daha bırakabilirsin. Oturuyorsan ayak tabanlarının zemine dokunuşunu fark et. Uzanıyorsan sırtının yatağa yayılan ağırlığını hisset. Ve belki göz kapakların biraz ağırlaşabilir. Belki şimdiden, belki birazdan ve nefesini izlerken fark edebilirsin ki her nefes alış seni biraz daha içeriye taşır. Her nefes veriş seni biraz daha serbest bırakır. İçeri giren nefes kalbine doğru ilerliyor. Dışarı çıkan nefes kalbinden yayılıyor ve kalbinin içinde bir kapı olduğunu hayal edebilirsin. Belki taş bir kapı, belki ahşap, belki ışıkla çizilmiş bir kemer. Kapının ardında iç tapınağın var ve o kapı sen hazır olduğunda açılacak. Şimdi o kapıyı araladığını hayal et. İçeriden loş bir ışık süzülüyor. Kapının eşiğinden adım attığında geniş bir tapınakla karşılaşıyorsun. Sütunlar göğe doğru yükseliyor. Zeminde taş döşemeler ve üzerinde geçmişten gelen desenler. Duvarda alevleri hafifçe titreyen kandiller yanıyor. Belki bir tütsü kokusu, belki mumların sıcaklığı, belki taşların serinliği. Her adımda yankı duyuyorsun. O yankı sanki kalbinin atışıyla uyumlanıyor ve fark ediyorsun, bu tapınak senin iç tapınağın.
Burada senin öz şefkatin saklı. Burada senin anlamın kök salmış. Burada senin ışığın yanıyor. Tapınağın tam ortasında büyük bir kandil var. Yaklaştıkça ışığı sana göz kırpıyor. Önünde durduğunda alevin sıcaklığını yüzünde hissediyorsun. Şimdi 10'dan 1'e kadar sayarken ışığın içinde biraz daha yaklaşabilirsin. 10. Işık sana bakıyor. 9. Biraz daha sıcak hissediyorsun. 8. Kalbinin ritmiyle alev titreşiyor. 7. Nefesinle uyumlanıyor. 6. Işık büyüyor. 5. Kalbinin etrafını sarıyor. 4. Huzur yayılıyor. 3. Şefkat büyüyor. 2. Değerlerin uyanıyor. Ve 1. Işığın tam içindesin. Ve fark ediyorsun. Sen zaten ışığın bir parçasısın. Belki şimdi kandilin etrafında dizilmiş diğer küçük ışıkları görüyorsun. Her biri senin yaşamındaki bir değeri temsil ediyor. Cesaret, dürüstlük, sevgi, merhamet, bilgelik. Hangi değer senin için önemliyse o ışık daha parlak yanıyor ve sen onlara bakarken kendi kalbinin aynasını görüyorsun. İşte tam o anda tapınağın bir köşesinde bir figür beliriyor. Belki bir derviş, belki yaşlı bir bilge, belki bir ışık varlığı.
Senin zihnin seçiyor ve o yavaşça sana yaklaşıyor. Gözlerinin içine bakıyor. O bakışta kelimelere gerek kalmadan şunu hissediyorsun. Sen değerlisin. Senin varlığın, ışığın sevgiyi taşır. Ve sana bir hikaye anlatıyor. Bir zamanlar bir yolcu varmış. Uzun bir yolculukta yorulmuş, umutsuzluğa düşmüş, kendini değersiz hissetmiş. Bir gece dağların arasında kaybolmuş, karanlıkta. Hiçbir şey görünmüyormuş. Ama uzaklarda küçük bir ışık görmüş ve ışığa doğru yürümüş ve bir tapınağa varmış. Tapınağın kandili yanıyormuş. Yolcu fark etmiş ki aslında o ışık kendi kalbinin içinden sızıyormuş. O günden sonra yolcu nereye gitse o ışığı yanında taşımış ve hiç yalnız hissetmemiş. Sen de şimdi şu sözleri içinden tekrarlamak isteyebilirsin. Ben olduğum halimle değerliyim. Kalbimde şefkat taşıyorum. Her gün ışığımı paylaşabilirim. Şimdi bu sözleri 3 kez tekrar et. Ben olduğum halimle değerliyim. Kalbimde şefkat taşıyorum. Her gün ışığımı paylaşabilirim. İlk tekrarı zihninde duy. İkincisini kalbinde hisset. Ve üçüncüsünü bütün bedeninde titreşim olarak algıla. Ben olduğum halimle değerliyim. Kalbimde şefkat taşıyorum. Her gün ışığımı paylaşabilirim. Ve şimdi kalbinin etrafında yayılan sıcaklığı hisset. Bu sıcaklık büyüyor, büyüyor, bütün bedenini sarıyor. Şefkat büyüyor, anlam kök salıyor ve sen ışığını hatırlıyorsun. Şimdi rehberin sana yaklaşıp bir armağan veriyor. Elinde küçük bir kandil var.
Onu sana uzatıyor. Kandilin alevi kalbindeki ışığın sembolü. Bundan sonra karanlık hissettiğinde bu kandili hatırlayabilirsin. Çünkü ışık hep seninle. Şimdi tapınağın kapısına doğru yürüyorsun. Geriye baktığında tapınak hep orada kalacak. İstediğinde geriye dönebilirsin ve birazdan birden 5'e kadar sayacağım. 1. Bulunduğun odanın güveni. 2. Bedeninin ağırlığı. 3. Nefesin ritmi. 4. Kalbindeki sıcaklık. 5. Gözlerini yavaşça açabilirsin. Kendini daha şefkatli, daha değerli ve daha anlamlı hissederek gözlerini yavaşça açabilirsin.